İşte gittiler kendi bulundukları yerde bu karaciğer naklini ileri noktaya taşıdılar.
Evet, Amerika'da başladınız bu dersleri almaya. Kaç yıl kaldınız orada?
Bir yıl kadar kaldım.
Bir yıl kaldınız. Size yetti.
Yetti, evet, fazlasıyla yetti aslında. Ben yani dediğim gibi çok kısa bir süre sonra dedim bu iş tamam, kafamda bitti. Bu <laughs> olur dedim.
Evlisiniz gittiğinizde.
Evet.
Eşiniz burada.
Evet ve çocuğum da Amerika'dayken doğdu benim. <laughs>
Yanınıza gelip orada doğum yapsaydı.
Ama çok yoğundum ya.
Her şey Amerikan vatandaşlığı falan.
Çok.
<laughs> Neyse açmayalım o zaman.
<laughs> Malatya vatandaşlığı daha kıymetli bence.
Peki.
<laughs>
Peki. Hayır, birçok yani bildiğim anneler falan ya çocuk Amerika'da doğsun diye özellikle gidiyorlardı yani.
Ben de işte Malatya'da doğdum sonuçta.
Ya bir soralım dedim yani.
Evet.
Peki oradaki hocanız yahut bu okulun en üst kişisi ilk gittiğinde tanıştınız manıştınız. Nasıl bir intiba bıraktı sizde? Ne düşündünüz görür görmez?
Aslında o zaman ameliyatları bırakmıştı. İşte oranın esas hocası Thomas Starzl dediğim kişi.
Hı hı.
Ama çok çalışmış tabii, çok mesafeler kaydetmiş. Çok büyük bir sistem kurmuş. Ondan sonraki esas aktif cerrah olan hoca John Funk diye Uzak Doğu kökenli bir Amerikalıydı. O oradaki hocamızdı. Yani çok çalışkanlardı. Çok onlara yani karaciğerin böyle hiç görülmeyen taraflarını orada gördüm. Hayranlıkla izledim. Benim onlardaki intibam çok insan vardı. Çok Japon vardı. Çok Çinli vardı ben oradayken. Birkaç Avrupalı vardı. Yani benim onların üzerinde intibam herhalde çok yoktur. Ama şu kadar söyleyeyim. Amerikalı bir arkadaşım vardı. Ben çok da yazıp çiziyordum o zaman. Yayın yapmaya çalışıyordum. Şaşırıyordu o Amerikalı arkadaşım. Ya sen ne kadar çok çalışıyorsun falan filan diyordu. Hep şey derdi. You the machine, you the machine. Yani sen makine gibi bir şeysin falan derdi bana. Hala işte Paris'te karşılaştığım zaman aynı şeyleri bana söyledi <laughs> orada.
Niçin sordum bunu? Bir özel sohbetimizde ben oraya ilk gittiğimde bir yazı gördüm falan demiştiniz. Hiçbir şey zor, zor, zor olan böyle bir şey bir laf.
Evet, evet. İngilizce bir yazı gördüm. O işte ilk transplantı Denver, Colorado'da yaptı bu Thomas Starzl.
Hmm.
Çok büyük bir flama asmışlardı. Bir yazı vardı ofisinde. Bu iş kolay olsaydı herkes yapardı diye bir şey yazmışlardı Starzl'ın ofisinde. O beni çok etkilemişti. Yani bu iş kolay değil. Kolay değil ki her çok zor.
Şu anda hala kolay değil mi? Hala.
Çok zor.
O zaman o yazdan bir tane biz asalım.
Asalım. <laughs> Ben asmayayım da siz asın.
Evet. Peki tam ben gerçekten bir tanesini oraya getirip basacağım ben.
<laughs>
Türkiye'de şu anda kaç kişi var böyle sizin yaptığınız şekilde yapabilen? Canlıdan canlıya
Yani merkez olarak 5 veya 6 merkez var.
sayı itibariyle.
İşte 5, hadi ikişerden saysan 10 kişi var. En fazla.
Hayır, yaptıkları ameliyat sayısı.
Sayı olarak mı diyorsunuz? Sayı olarak biz yani artık hiç yani diğer merkezler çok geride kaldı bizden. Yani
Yani biz şu anda kaçıncıyız? Sizden duymak isterim.
Türkiye'de mi?
Evet.
Tartışmasız bir.
Türkiye'de birinciyiz.
Hem total sayı açısından hem Canlı vericili karaciğer nakli açısından tartışmasız bir yani.
Bir.
Hiç yani.
Peki dünyada kaçıncıyız hocam biz?
Dünyada şöyle canlı vericili karaciğer nakli açısından diyorum.
Hı.
Kadavra demiyorum. Çünkü kadavra Amerika'da kadavra bağışının çok olduğu yerler var. Çok şey değil. Canlı vericili karaciğer nakli açısından Malatya İnönü Üniversitesi Türkiye'de bir, Avrupa'da bir, Amerika'da bir, Amerika Birleşik Devletleri değil, Amerika kıtasında kuzey, güney, Uzak Doğu'da bir merkez var ki bizden fazla yapıyor. O da Kore'nin başkenti Seul'de Asan Medical Center diye bir yer var. İşte ben bu bayram iznimi orada geçirdim. Bir 10 gün süre orada bulundum. Onlar sanıyorum 300 civarında, 300'e yakın. Total sayılar 300'ü geçti ama canlı vericili karaciğer nakli sayısı 300'e yakın oldu.
Bir farkları var mı bizden teknoloji olarak?
Hiç farkları yok. Aslında biz
Yani şöyle söyleyeyim, sizin oradan öğrenebileceğiniz bir şey var.
aslında mutlaka öğreneceğimiz şeyler var. Hep ben öyle de görüyorum. O amaçla gittim. Çok önemli diyebileceğim. Yani biz burada her şeyi yaptık. Karaciğer naklinde yapmadığımız, açık kalan hiçbir şey kalmadı. Bir tek bir şey yapmamıştık. O da şuydu. 100 kiloluk, 120 kiloluk bir hasta var. Çocuğu var, karaciğer verecek. Fakat karaciğer küçük. Yani bir vericiden alınan karaciğer bu kişiye yetmiyor. Kadavra da yok. Yani ölüden bağış da yok. O zaman iki çocuğundan veya iki vericiden alıyorsunuz, bir kişiye takıyorsunuz.
Aa.
Evet. Buna evet.
İki ayrı karaciğeri birleştiriyorsunuz, tek karaciğer yapıyorsunuz.
Alıyorsunuz, bir kişiye takıyorsunuz. Hayır, ayrı ayrı takıyorsunuz içeriye. Bir tek bu eksikti. Ben şu kadar söyleyeyim, biz bunu da yaptık Malatya'da geçen hafta.
Geçen hafta.
Evet. Yani bizim şu anda dünyada yapılıp da Malatya'da yapılmayan karaciğer nakli veya karaciğerle ilgili bir ameliyat kalmadı.
Ya
Sadece bu işi artık sistematik, onlarınki gibi düzenli, kadrolu, şeyi altyapısı hazır bir hale dönüştürmemiz lazım.
nasıl dönüştüreceğiz?
Yani onunla ilgili tabii kafamda çok şeyler var, çok düşünceler, çok projeler var. Ama bunları paylaşmam lazım. Kendi kurumumuzda paylaşmam lazım. Sayın Dekanla, Sayın Rektörle paylaşacağız. Sanıyorum YÖK bu işe dahil olacak. Hükümet dahil olacak. Valimiz dahil olacak.
Siyasiler destek verecek, bürokrasi.
Milletvekillerimiz dahil olacak. Bunları bir şekilde işlerliğe geçirmemiz lazım.
Bunun Malatya'ya katkısı ne olacak sizce?
Çok büyük.
Mesela.
Marka, işte marka marka diyorlar ya.
Şimdi marka şurada dursun.
Marka.
Bence marka kaçta girecek bu işte.
Bu şehre benim inancım böyle bir düzenli, iyi bir altyapıyla Malatya'ya yılda En az 100 milyon dolar. Büyük bir ihtimalle de 200 milyon dolara yakın bir gelir gelecek bu işten.
Yani bizim Kayısı'dan elde ettiğimiz para kadar diyelim Malatya'ya bir girdi sağlayacak bu iş.
Yani hesap kitap ortada. Bir hasta düşünün, işte nereden geliyor? Örnek vereyim. Ağrı'dan geliyor. 20 kişiyle birlikte geliyor. Bir alıcısı var, bir vericisi var. Ağrı'dan geliyor. 20 kişi. 20 kişi burada en az bir hafta.
Taksisi, yemesi, içmesi, oteli.
Aynen öyle.
Yani bu oteller yetmez olacak. Değil mi?
Tartışmasız. Yurt dışından çok hasta gelecek. Yani
Evet, benim bütün derdim o. Yani bu dünya merkezi haline getirebilir miyiz biz burayı?
bence zor kısmı geçtik. Yani şu anda Malatya Türkiye'de konuşuluyorsa, Avrupa'da konuşuluyorsa, artık ismi bu derece duyulmuşsa işin zoru gitti. Geriye artık teferruatlar kaldı. Yani bu iş burada başarıldı.
Yapalım artık. Niye bekliyoruz?
Yapacağız. İşte 2008'in bitmesini <laughs> bekliyordum.
Ha.
2008'in bilançosunun çıkmasını bekliyordum.
Hı hı.
2008'in bilançosunu hem şehrimizde hem ülkemizde hem de Avrupa'da görülmesini istiyordum. Bu bilanço çıkacak ki bak benim şeyim burada, işte yapılanlar burada ve ben bunu talep ediyorum diyebileyim.
Hı hı. Rektörlük bu işe mutlaka sıcak bakar.
Çok sıcak bakıyor. Sayın Rektör çok sıcak bakıyor.
Siz rektör de aklıma geldi. Siz bir ara rektör adayı da oldunuz.
Evet, rektör adayı da olduk. <laughs> Evet, evet.
Yani sayın rektörle siz ikiniz adaydınız değil mi?
Evet, karşılıklı adaydık.
Bir 13 puan mı 13 puan mı bir şey vardı.
13 puan vardı. Evet.
Bir seçime girdiniz.
Evet.
Yani bilmiyorum, ben seçim kaybetsem genellikle çeker giderdim. Siz maşallah o kadar Malatya'yı seviyorsunuz. Bir tarafa da kımıldamadınız.
Sayın Rektörün de çok emeği oldu yani, bunu da şimdi itiraf etmem lazım. Sayın Rektör çok çok kibar, çok beyefendi, çok iyi bir insan gerçekten. Yani yaklaşımı da çok pozitifti. Yani o yaklaşım karşısında ben gidiyorum diyemezdim. Böyle bir şey olmazdı yani.
Diyemezsiniz.
Evet.
Bakın hocam, ben sizinle de o zaman paylaştım.
Evet.
Rektör adayı olduğunuzu da size söyledim.
Evet.
Dedim ki benim dualarım çok kabul olmaz ama dedim. Dua ediyorum inşallah seçilmezsiniz dedim. <laughs> Hatırlıyor musunuz hocam?
Evet. İşte
Ya ben seçilmezi çok istemedim. Çünkü bu kadar değerli bir hocanın, yani bir ameliyat yapan kişinin üniversitenin rektörü olup da ihaleydi, sorunlardı, üniversitenin problemi, bunlara girdiği zaman bu mesleğinizde sizin meslekte çok zarar edeceksiniz. Yani gelişimde, merkez kurmada falan gibi. Düşündüm, inşallah rektör seçilmez dedim. Duamız kabul oldu yani.
şimdi bakın, bu tamamen size katılıyorum. Benim de çok istediğim, illa olayım dediğim bir şey değildi bu. Ama şartlar bir şekilde insanı o noktaya getiriyor. Kesinlikle katılıyorum bu noktada. Geldiğim nokta, şu andaki konumumdan çok memnunum. Fakat bir şey söylemek istiyorum. Anı dediniz de burada bir anı anlatayım. İstanbul'da bir kök hücre nakli toplantısı oldu.
Florence Nightingale'in Metropolitan Hastanesi'nde yapıldı bu. Karaciğerle ilgili kök hücre nakli konuşuluyordu. Ben de davet edildim, gittim. Münci Bey'le orada bir araya geldik. 2008'in, 2007'nin başları. Yeni dekan olmuşum. Münci Bey bana dedi ki, ya sen niye dekan oldun dedi. Ameliyat mı yapacaksın, dekanlık mı yapacaksın dedi. Niye kabul ettin dedi bu işi dedi. Yani doğru olmamış dedi, idarecilik dedi. Sen dedi karaciğer nakli yapan bir adamsın dedi. Bu işe nasıl zaman ayıracaksın dedi. O kadar üzüldüm ki. Kafamdan kaynar sular döküldü belki. Çok üzülmüştüm. Münci Bey böyle dedi diye. Yani Münci Bey de bizim duayenlerimizden birisi, hocamız. Fakat şunu söylemek istiyorum. Ben dekan olmasaydım 2007'nin başında bu karaciğer nakli böyle ivme kazanamazdı. 2007'nin başında dekan oldum. 54 tane karaciğer nakli yaptık bir yılda. 2008'de devam etti dekanlığım. 153 tane karaciğer nakli yaptık bu sene. Emin olun bunlar ben dekan olduğum için bu işin önündeki bütün engelleri kaldırdım. Bu işin altyapısını hazırladım. Ve Sayın Kalayoğlu, Münci Kalayoğlu geçen aylarda Kayseri Üniversitesi'nde, Erciyes Üniversitesi'nde bir konferans verdi. Ne dedi biliyor musunuz?
O program başında gösterdiğimiz.
Yok. Ayrıca
Hı?
Malatya gazeteleri de manşet attı. Malatya şakır şakır karaciğer nakli yapıyor. Niye yapıyor biliyor musunuz dedi. Karaciğer naklini yapan kişi bir yönetici, dekanlık yapıyor da onun için yapıyor. Aksi halde Türkiye'de karaciğer nakli yapmak çok zor. Herkes engel çıkarıyor. Yani bir şekilde Münci Bey'in söylediklerini de tersine çevirdik yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Böyle bir şey yaşadık. Ama ben işimi yapmaktan çok memnunum, itiraf edeyim. Yani bu işi yapmaktan memnunum. Rektör olsaydım bu kadar mutlu olur muydum? Olmazdım.
Peki ilk
Şu andaki yönetim bazında da Sayın Rektör, Sayın Dekan, zaten Ramazan Bey bizim arkadaşımız eskiden beri. Hiçbir problem yok. Biz sadece işimizi yapıyoruz, önümüze bakıyoruz.
2009 hedefine koydunuz. Ya koydunuz mu hedefi daha doğrusu?
Şimdi hedefi aslında, hedef çok. Hedef çok da çok sağlam gitmemiz lazım. Bir kere bunun gerisine düşmemek lazım asla. Bunun gerisine düşersek yazık olur.
Şu 10 alan, matematikten 10 alana hocası 2 tane tokat atmış. Niye 8 aldın?
Evet. İşte ona benziyor bu iş. <laughs> 8 çok iyi bir not ama yani 153 çok iyi bir nokta ama bunun gerisine düşme lütfen.
Yani 153'ün altı kabul değil artık.
Evet.
Evet.
Maalesef beklentiler de yükseldi. Yani insanlarımızda veya kamuoyunda veya bilim camialarında bu şey yükseldi. İşte Münci Bey önümüzdeki ay Memorial Hastanesi'nde bu hepatoloji ve karaciğer nakli ile ilgili bir toplantı yapıyor. Münci Bey hep yurt dışından insanları çağırırdı.
2 gün önce beni telefonla aradı. Dedi ki Malatya deneyimini karaciğer nakline gelip sen anlatacaksın dedi. İşte önümüzdeki ay Şubat ayının ortalarında gideceğim. Orada Malatya deneyimini anlatacağım.
Adı da Malatya deneyimi.
Aynen öyle. Malatya deneyimi karaciğer nakline. Çünkü büyük bir şey başarıldı. Küçük bir şey değil. Kimse bunu düşünemiyordu. Yani bilim camiasında karaciğer nakli veyahut işte gastroenteroloji camiasında bu hayal bile edilemiyordu. Düşünülemiyordu da. Malatya işte. Ne diyorlardı? Taşra Üniversitesi diyorlardı. Daha kibar söyleyen Perifer Üniversitesi diyordu. Ama şimdi Malatya diyor, kimse başka bir şey demiyor. Karaciğer naklinde.
Yani 3-5 sene evvel bir siyasimiz Malatya Sağlık Ocağı falan olarak adlandırıyor diye bizim burayı.
Yani.
Yani herhalde yüzleri kızarmıştır değil mi bu neticeleri görünce? Neyse, siyasetçilere çok bulaşmayalım, onlarla işimiz yok.
Evet, bence bizim konumuz değil zaten.
Peki ben bazı konuları sizinle konuştuğum zaman sizin çok o konuda böyle çekimser kaldığınızı, utandığınızı görüyorum. Ama adına koymak lazım. Yani kusura bakmayın, ben şimdi burada bir şey soracağım. Sizin maaşlarınız, en yüksek maaşınız normal devlet memuru maaşının en yüksek seviyede falan değil mi?
Evet.
Yani şimdi vali maaş kadar falan maaş alırsınız.
Herhalde yani.
Hı.
Evet.
Bir de ameliyatlardan bir şey veriyorlar mı size?
Vermiyorlar, hayır. Performans diye bir döner sermaye var.
İşte döner sermayeden bir şey, ya bir ek gelir oluyor mu?
Performans, evet. Evet, evet. Yani oluyordu işte, o çok düzenli yatmıyor biliyorsunuz. İşte bazen oluyor, bazen olmuyor. Mali durumla alakalı hastane.
Yani sonuçta bir memur maaşının üst düzeyisi.
Evet, üst düzey bir memur maaşı alıyorum.
Peki sormamda bir sakınca yok, bana kızmayın sakın burada sordum diye. Ben bu rektörlük seçiminden sonra size gelen bazı İstanbul'daki hastaneden gelen teklifleri duydum. Size çek ettirmek istiyorum. Yani bugünkü rakamlarla 100 bin dolarların telaffuz edildiği aylık, yani hocam gel 100 bin dolar maaş sana denildiğini duydum. Doğru mudur, yanlış mıdır? Sadece bu kadarını soracağım.
Bir şey söylemesem.
Söyleseniz, hayır, ayıbı yok bu işin.
Söyleme. <laughs>
Hiç ayıbı yok. Ya gerçekten ayıbı yok. Böyle bir teklif aldınız mı hocam?
Yani evet, bu tarz şeyler oldu. Birkaç şey oldu konuşma.
Oldu. Cevabınız da hayır oldu.
Evet, evet.
Niye hayır oldu? Yani bir anda 5 milyar maaş, bir anda 150 milyar maaş.
Daha zor soru aslında. Orhan Bey.
Yani ben ne kadar Malatya aşığı olursam olayım, bu insanları, bu kentimde yaşayan, bu toprağımda yaşayan insanları ne kadar seversem seveyim, aylık 145 milyar zararım var benim. Ben burada niye oturayım?
Yani
Yani yanlış anlamayın sakın, çok özür diliyorum.
evet, evet, evet.
İzleyicilerimizden özür diliyorum ama böyle düşünür insanlar. Sizi burada tutan nedir?
Ya şimdi
Mutlaka bir hesabınız var.
evet, evet. Şimdi yani bir sevgi olduğu kesin. Yani buraya karşı bir sevgi olduğu kesin. Bir de yani hakikaten ben de Malatya'ya çok şey borçluyum ama. Yani buradaki gördüğüm sevgiyi, saygıyı, onuru, haysiyeti, şerefi, krediyi. Yani acaba bu parayla falan alınacak şeyler mi? Kolay mı bunlar bilmiyorum. Yani bunları Bunlar da çok kıymetli şeyler diye düşünüyorum. Hakikaten çok kıymetli. Bunlara çok kıymet veriyorum. Bir de hep şunu söylüyorum. Yani bu şehirde büyüdüm. Çocukluğum bu şehirde geçti. İnsanları işte bir uzunca bir süre ayrı kaldıktan sonra geri döndüm. Tekrar daha fazla tanımaya başladım. Yani bir şey olacaksa da bu şehirde olsun diyorum ya. Yani bu iş iyi bir şekilde yapılacaksa, iyi bir kurumsallaşacaksa, bundan bir marka yer çıkacaksa bu Malatya olsun.
Şimdi bizim Kasım ayının ortalarında bir Malatya Ödülleri diye bir şeyimiz vardı. Sağ olun, oraya geldiniz. Siz yılın Malatyalısı ödüldü. Dernek yönetimimiz ve üyelerimiz işte yani size bu ödül verildi.
Teşekkür ederim. Evet. Evet. Evet.
Ve verilişte gerekçe altında şöyle yazılmıştı. Malatya dışından gelen çok yüksek tekliflere hayır deyip Malatya'yı tercih ettiği için yılın Malatyalısı. Yani sağlık tarafı, hocalık tarafınız hepsi bir tarafa bırakıldı.
<laughs> Gitmediğiniz için.
Sırf bu kısım yani alındı. Şimdi ben bu soruyu da onun için sordum size. Yani bu kadar yüksek rakamlara karşı niçin gitmediniz? Birçok kişiye de örnek olacaktır bu söyledikleriniz. Çünkü böyle değerlerimiz çok Malatya'da. Ama birçoğu çekip gidiyorlar. Hiçbir burada kalmıyor sonuç itibariyle.
Şimdi hayattan maddi anlamda çok beklentisi olan biri değilim. Yani böyle çok büyük beklentilerim yok. Bilmem şuyum olsun buyum olsun. Bir arabam var işte, bir de evim olsun yeter.
Eviniz var mı?
Yok.
Daha almadınız.
Yok, hayır, evim yok. Hakikaten çok beklentim yok.
2 ay İstanbul'da çalışsanız 300 milyar.
Yeter aslında. <laughs> Yeter gibi görünüyor. Şimdi şunu yalnız gözlüyorum. Bu karaciğer nakliyle ilgili yani çok iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Bakın çok, yani şehir anlamında çok iyi şeyler olacağını artık bunu çok net görüyorum. Artık hayal, ümit falan, ışık falan değil. Bunu çok net, çok iyi şeyler olacak gibi Malatya'da gibisini de atıyorum artık. Yani Malatya buradan çok ön plana çıkacak. Yani bir anda 10-15 adım ön plana çıkacak. Bir sürü şehri sollayacak. Bu Malatya'da olsun istiyorum.
Yani şöyle mi demek istiyorsunuz? Ankara, İstanbul, İzmir üçlü konuşurdu. Buna Adana, Bursa, Antalya kısmen eklendi. Biri turizmle, biri otomotiv endüstrisiyle, işte Adana iplik, tekstil vesaire. Diyelim ki kalbur üstü 6-7 şehri var Türkiye'nin. Malatya bunların içine girecek diyorsunuz.
Emin olun ki Ankara, İstanbul, İzmir gerimizde kalacak. Karaciğer naklinde. Ha, başka konularda onlar tabii ki ön planda.
Yok, ben şehir global
Evet, Malatya'nın da çok ciddi bir vasfı ön plana çıkarak böyle ciddi bir şekilde anılacak, söylenecek bir şehir olacak.
literatürde özellikle birçok yerde bahsedilecek.
Kesinlikle. Yani benim düşüncem mesela ileriki yıllarda burada Dünya Karaciğer Nakli toplantısını yapmak, işte geçen sene Paris'te oldu. Önümüzdeki yıl New York'ta olacak. Yani bu toplantıyı buraya getirmek. Burada çok ciddi bir enstitü.
Bütün dünyadan yani en az 15-20 tane bu işin eğitimini almak üzere işte biz yan dal süper ihtisas yaptık ya, o tarz insanların buraya gelmesi. Mutlak mutlak surette çevremizdeki ülkelere gideceğiz. Yani planım hep öyle. Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan her tarafa gideceğiz. Oradaki hastanelerle, Suriye'yle bir takım anlaşmalar imzalamamız lazım.
Orta Doğu, Afrika.
Balkanlarla anlaşmamız. Yani buradan bir işte Amerika'da Pittsburgh falan dedim ya, Pittsburgh'ün esamesi okunmaz. Pittsburgh deyince akla karaciğer nakli geliyor. O sayede bir şehir olmuş. Daha önce hep çelik ticareti falan vesaire yapılırmış. Pittsburgh deyince akla karaciğer nakli geliyor.
Şimdi Malatya bir
İşte Malatya'yı Pittsburgh gibi bir şehir yapmamız lazım.
o zaman buradan iş adamlarına seslenelim, 20 tane daha otel yapsınlar, hiç korkmasınlar.
Evet.
Bütün oteller felaket para kazanacak.
Eminim. Yani Malatya yeter ki biz bu hızda gidelim.
Bütün oteller, evet.
Yeter ki yani bir şey olmasın, araya bir engel falan girmesin. Malatya bu konuda çok büyük mesafe alacak, adını çok duyuracak, çok kazançlı çıkacak. Yani iyi bir noktaya gelecek diye düşünüyorum. Çünkü zoru aştık. Bundan sonrakiler çok daha kolay.
Ben birinci bölümde bir şey sormayı unuttum. Çocuğunuz var?
Var.
Kaç yaşında?
1999 doğumlu
Ha? Kız oğlan?
oğlan
Allah bağışlasın. Adı ne?
Cem. Cem Yılmaz.
Cem. Cem Yılmaz.
<laughs>
Ah! <laughs> Bir Cem Yılmaz, iki tane oldu Cem Yılmaz.
Evet, Cem Yılmaz.
Peki aranız nasıl çocuğunuzla?
Çok iyi.
İyi, sizi çok seviyor.
Çok çok iyi.
Üzüyor mu hiç?
Yani yok, çok çalışkan o da, çok çalışkan bir çocuk.
Peki lafı şuraya getireceğim.
Evet. Evet.
Çocuğunuzun da böyle bir karaciğer uzmanı olmasını ister misin?
Evet, kesinlikle cerrah olmasını isterim. Evet, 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 evet.
Kesinlikle istiyorsunuz, öyle yetiştiriyorsunuz. O da Malatya'da kalır inşallah, değil mi ileride?
Yani inşallah ama cerrah olmasını isterim ben.
Bizler görmeyiz ya, ben kendi adıma konuşuyorum. İstersiniz.
Evet, mesela yeğenim var, ablamın oğlu.
Hı.
Doktor oldu, mutlaka cerrah olsun istiyorum yani, mutlaka olsun.
Hı. İlk karaciğer ameliyatı yaptığınızı hatırlıyor musunuz?
Evet, evet, 2002 Mart ayında.
Malatya'da ilk. Ne hissettiniz? Nasıl bir ortamdı?
Aslında hep birkaç gün hastanede yattım hastayla birlikte zaten.
Hayır, ilk ameliyata girmeden bu eliniz falan titrediyor.
Eve gitmemiştim. Titremedi, çok gözüm kesiyordu. Çok gözüm kesiyordu. Hani bu iş burada olur diyordum zaten. Yani çok gözüm kestiği için, kafamda o işi bitirdiğim için zaten.
Çevrenizdekilerin inancı neydi buna?
İlk zamanlar işte karaciğer nakli yapılıyor.
Hayır, ilk ameliyatı söylüyorum.
İlk ameliyatı inanıyorlardı. İnanıyorlardı.
Yani bu hasta kobay gibi mi?
Yok inanıyorlardı.
Gitti mi?
Yok inanıyorlardı. Herkes inandı. Hiç böyle bir acaba bir sıkıntı olur mu düşüncesi hiç olmadı.
Bütün bilgi birikiminizi aktardınız.
Evet.
En büyük hassasiyeti gösterdiniz.
Zaten bir takım sıkıntılar çıktı ameliyattan sonra. Başında olduğum için, başında yattığım için o sıkıntıları bertaraf ettik.
Başında yatmasanız hastayı kaybedersin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bugün için o sıkıntıların hiçbiri yaşanmıyor.
Tabii canım, yani çok mesafe aldık. Çok mesafe aldık.
Kaç saat sürmüştü o ameliyat?
Vallahi 20 saate yakın ve belki 20 saati de aşmıştı. İlk ameliyatımız çok uzun sürmüştü.
Şimdi ne kadar sürüyor?
Kadavra ameliyatı mı? Yani ölüden karaciğer.
İşte o yaptığınız aynısı.
4-5 saat, 4-5 saat. En fazla, en fazla 6 saat.
Bu kadar uzmanlaştık.
Evet, çok çok çok. Yani iş burada yani hakikaten iyi bir noktadayız. Bunun artık getirilerine, şehrimize getirilerine bakmamız lazım. Yani bu çok önemli bir şey. Yani biz bunu yapmazsak başka şehirler yapar.
Evet, biz yapmazsak başka şehirler yapar.
Evet, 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 evet.
İpin ucunu koyuvermemek lazım. Mutlaka tutacağız. Sağlam tutacağız.
Çok sağlam tutacağız.
Peki o gün parlamentoda bir tanesi çıktı.
Evet, evet, evet,
Adını bile anmak istemiyorum. İleri geri konuştu. Bir hasta gönderdim. Cart olmuş, cürt olmuş.
evet.
Bir de milletvekilimize saldırdı. Gerçi o gece telefonda sizinle görüştük.
Çok teşekkür ediyorum sizin duyarlılığınıza.
Rica ederim. Rica ederim. Şimdi bu tür yani bunu yapmaktan bir gayesi vardı bu adamın.
Evet, mutlaka.
Yani mutlaka bir gayesi var. Ya önünüzü kesmek istiyor ya bir intikam, ya bilmiyorum.
Yok, yani bir yakınında böyle bir şey yaşandığı için kişiselleştirdi bence. Olay ondan, başka bir art niyet yok. Bir yakını veyahut da tanıdığı neyse Haziran ayında burada rektörlük seçimlerinin olduğu zamanlarda işte tam geliyor, hazırlanılıyor, ameliyat oluyor. Ameliyattan 2 gün sonra maalesef kaybediliyor. O zaman da böyle bir görüşmeler oldu. O zaman da böyle bir çok çirkin tarzda konuşmaları falan oldu. Son derece bilgisiz konuşmalar, son derece yani inanılmaz, hiçbir bilgi sahibi olmadan bir takım fikirler öne sürüyor. Söylediği şeyler işte niye kısa sürede hazırlanıyor? Bir tanesi o. İkincisi buna ameliyat edilemez raporu verildi diyor. Yani saçma sapan cahilce laflar.
Şimdi peki
Böyle bir şey yani ameliyat edilemez, tam ameliyat edilecek hasta. Ama şu bir gerçek ki siz karaciğer nakli için ameliyat ettiğiniz her hastayı yaşatamıyorsunuz ki. Yani bunlardan keşke 100 tane ameliyat ettiğiniz insanın 100'ünü de yaşatabilseniz. Bu bizim için ne kadar güzel bir şey olur. Ne kadar biz de çok seviniriz. Ama böyle bir şey yok ki. 100 tane ameliyat dünyanın en iyi, en şey merkezlerinde, köklü merkezlerinde de 10 tanesi, 15 tanesi kaybediliyor. Ki bize gelen hastalar o kadar ağır bir hasta ki, ağır hasta grubu ki. Genellikle işte
3 saati kalmış, 5 saati, bir günü kalmış.
aynen öyle komayla gelmiş, sıkıntılı bir halde gelmiş hastalar. Bu hastaların ameliyatları çok daha zor. Ki biz bu hastaların çok büyük bir çoğunluğunu kurtarıyoruz, hayata çeviriyoruz. Ama kaybettiklerimiz de oluyor. Kaybettiklerimiz bizi ne kadar üzüyor biliyor musunuz?
Bu kaybetme nedeni ne oluyor daha çok?
Şimdi karaciğer iflas ettiği zaman ameliyatın sonunda çok başarılı bir ameliyat yapsanız da kanamalar meydana geliyor.
Yani yeni bir karaciğer taksanız dahi
Yeni karaciğer takıyorsunuz fakat karaciğer istediğiniz işleve hemen başlamıyor bazen.
evet, kabul etmiyor.
Etmiyor değil. Belki 3-5 saat dirense, belki kısa bir süre dirense karaciğer çalışmaya başladıktan sonra bu kanamalar önlenecek. Fakat kanamalar belli bir noktayı aştığı zaman artık geri dönülmez bir hale geliyor. Bassanız etseniz de çok ciddi kanamalar oluyor. Bu hastada maalesef
Yani kanamadan kasıt karaciğerin kendisi mi kanıyor?
hayır, çevre her taraf. Çünkü o kadar yaygın böyle kılcallar gelişiyor ki bu sirozlu hastalarda. Niye? Kan karaciğerden geçmeyince çevreden geçmeye başlıyor. Her taraftan böyle yumak gibi şeyler gelişiyor. Kılcal damarlar oluşuyor. Bunlar bir kanamaya başlayınca artık durmuyor. Karaciğerin iyi çalışması lazım. Çalışınca duruyor karaciğer. Ameliyattan sonra.
Yani zamanında o hasta belki size gelmiş olsaydı
Erken gelse çok daha iyi olacak. Çok daha iyi olacak. Dolayısıyla böyle bir hasta kendisinin yakını veya tanıdığı çok iyi bilmiyorum.
6 ay sonra yani bütçe görüşmeleri sırasında ne gereği var yani?
Evet, değil mi? Yani 6 ay sonra. Yani bir yere yazmış ki artık bir şeyi mi var? Yani hiç çok çirkin bir şey. Her tür şikayeti yapabilir. Her tür şeye açığız. Her tür soruşturmaya açığız. Hiç gizlimiz saklımız yok.
Hayır, size de konuşabilir, açık konuşabilirsiniz.
Yani böyle bir şey yapılır mı ya? Kalkıyorsun sen millet meclisinde. Böyle yaparsan da bizim milletvekillerimiz de size cevap verir tabii ki. Burada neler yapıldığını en iyi bizim milletvekillerimiz biliyor. Böyle bir şey yapılabilir mi? Ve son derece söylediği şeyler cahilce, bilgisizce şeyler. Vay efendim bu kadar kısa sürede hazırlanır mı? 2 günde hazırlanır mı? Ya 2 saatte hazırlanır, 2 günde değil, 1 saatte hazırlanır. Yani geliyor komadaki hasta 2 saati yok ki. Alıp değiştireceksin. Aksi halde beyni gidiyor bu insanların. Yani böyle bir şey yok ki.
Peki bu organ bağışıyla ilgili bir kampanya açmıştı Sayın Valimiz.
Evet.
Benim o kartım var. Yani ben ondan çok önce gittim, hemen bağışta bulundum.
Evet. Evet.
Bu